Uykuda geçen bir sabah namazı. Resûlullah Efendimiz Hayber gazasından döndüğü vakit yanındakilerle bir gece yürümüş, nihayet uyku basarak istirahat için mola vermişti. Ben sizi namaza uyandırayım diyen Bilal'e, sen bizim için geceyi gözet buyurmuşlar. Bilal Efendimiz kendisine takdir edildiği kadar nafile namaz kılmış, Resûlullah ile ashabı uyumuşlar. Sabah yaklaşınca Bilal Efendimiz fecrin doğacağı tarafa doğru dönerek binek hayvanına dayanmış ve ona yaslanmış vaziyette uyuyakalmış. Ta güneşin sıcaklığı onları vuruncaya kadar ne Resûlullah ne Bilal ne de sahabeden hiçbiri uyanamamışlar. Neticede ilk uyanan Resûlullah olmuş ve telaşla uyanarak "Ey Bilal" diye seslenmiş. Bilal Efendimiz, "Anam babam sana feda olsun ya Resûlallah. Senin nefsini tutan Allah benim nefsimi de tuttu" demiş. Resûlullah Efendimiz develeri çekin emrini vermiş. Ashab biraz develerini çekerek ilerlemişler. Sonra Allah Resulü abdest almış ve Bilal Efendimiz'e emrederek namaz için sünnetten sonra ikamet getirtmiş. Peşinden ashabına sabah namazı farzını kıldırmış. Namazı kaza edince şöyle buyurmuşlar: Her kim namazını unutursa onu hatırladığı zaman kılıversin. Çünkü Allah beni anman için namaz kıl buyurmuştur ayeti kerimede.